Evet, yüzümü gösterdiğim an daha yeni uyandım. Video çekeyim dedim. Uzun zamandır çekmiyorum. Ee, bu video yani ne yapsam bilmiyorum ama hiç düşünmedim. Ama yirmi üç abone için teşekkürler. Çok sağ olun. Mutlu olabiliyor, olamıyorum çünkü daha yeni uyandım. Bugün sizlerle birlikte yirmi üç abone olmama yardım eden shorts, shorts değil ya. Shortslarıma bakalım. Gördüğünüz gibi. Evet. Animasyon serisi. Vay be. Ben şunu şunu yerini değiştir. <sighs> Eğer bu videoya bir, iki veya üç like gelirse animasyon serisi on birinci part gelir. Hadi bakalım izlemeye başlayalım. Lan. En çok izlenen bölüm bu bölüm. Dun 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 dun. Tabii ben buraları sansür atarım. Siz normal animasyon olarak izlersiniz. Part üç. Hızlandıralım burayı. TikTok çekiyor.
Bu arada kesinlikle yardım almadım. Bütün her şeyi kendim yaptım. Zor. Art zor oldu. <laughs> Duydu bak. Geri döneceğim. Artık adın Zort Mike. <coughs> Kendimi nereye alayım lan? Şuraya alacağım. Arkadaşlar ben elli aboneye özel Arkadaşlar ben kırk abone olunca vlog çekeceğim. yüz abone olunca soru cevap yapmayayım da elli olunca soru cevap yapayım. Ve bu videoya yorum atanların kanallarına abone olacağım. Böyle yapasım geliyor ya. Evet arkadaşlar, ufak bir aksilikten dolayı YouTube'dan çıktım. Neyse devam edelim. Ben arada editlerim. Böyle editlerim işte, belki bir yerler editli ol- olacaksa. Ha. Bunu yanlışlıkla şarkıyı ayarlamayı unuttum, böyle uzun oldu. Arkadaşlar yüzümü göstermemeye karar verdim ve yazıyı okuyamıyorsunuz çünkü. Neyse devam edelim. Arkada hoş geldin beyaz diye sesim var. Şimdi orada durdurup okuyabilirsiniz.
Ah, kafam acıyor ya. Burada şöyle bir ayrıntı var. Hani kafası acıyor ya. Hani o harfler de sallandığı için kafası acıdığı belli olsun diye yap. Heh. Bu kaçıncı bölüm lan? Part altı. dört bölüm kaldı. Burası efsane. Uy. Ve kimsenin bilmediği şöyle bir şey var. Dynamike kötü, dünyayı şey yapmak istiyor, ele geçirmek istiyor. Titan Speakerman de iyi karakter, Dynamike'ı, yani dünyayı Dynamike'den korumaya çalışıyor. <laughs> Hep de hep de kaybeden Dynamike oluyor ama. Ben öyle tasarlamak istiyorum. Oynay bakalım. Oraya oynat yazacaktım. Çeviri yüzünden oynay yazıyor. Evet, böyle oldu. Ve konumuza dönüp part yediyi yapalım hadi. Burası da neresi böyle yıkık dökük bir yer. Burası çok komik. Ulan uzaylı ne arıyor burada? Ben seni uzaylı kitabında gördüm, adın sapık söyler kız kötünüz ol. <laughs> Ne oluyor? Kaç lan. Neyse. Part on olunca videoyu bitireceğim. Ama belki bir size ekran gösterip bir şey yapabilirim editle. Vay be. Büyük V S gene. V S'yi hatırlayalım. Neyse geçelim bölümümüze.
Burası çok saçmaydı. Kalbini arıyor, kalbini kesecek falan. Çok garip oldu. Arkadaşlar, size bir sorum var. Ben animasyon kanalı mı olayım yoksa oyun kanalı mı olayım? Yorumlara yazın. O yazdığınız yorumları okurum. Kalp atarım. Bir de şey demiştim. Yorum yazanların kanalına abone olacağım demiştim. Onu da yaparım. Part on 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 on. <laughs> Burayı bilerek yaptım komik olsun diye. Benim amacım zaten komik animasyonlar yapmak. <coughs> Burada yazıyor. <coughs> Burada yazıyor ki Speakerman'e yardım edelim mi? Hayır diyorsa hiçbir şey yapma. Evet diyorsan like at yazıyor. Sesim gitti. Ama bakalım like gelmiş mi? Gelmemiş. Puh. Evet, bu videoda böyleydi. Size ekrandan editimizi gösterelim. <sighs> İşte böyle. Abone kazanmaya çalışıyoruz ama abone yok, like yok, yorum yok. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz.